Gözyaşlarım Van Gölü'nü taşırdı. Nefesim çığları dağdan aşırdı. Kuzey rüzgarları bile şaşırdı. Ahıma dayanan Everest kaldı. Yıllar önce terk ettiğim, gurbet ellerine göçtüğüm köylerimizi bu yıl ziyarete gittiğimde kıymetli dostlar, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı, Muş, Van. Bütün köylerimiz hiç birbirinden farksız idi. Issız kalmış, harap olmuş, virane olmuş. Hatta bazı kapılarda bir ihtiyar bastona yaslanmış yola doğru bakarken ya da başka bir kapıda yabancı plakalı bir taksi içerisinden çocuklar aşağıya bile inmiyorlar ki belki üzerleri pis olur diye. Aşık Kul Nuri bakalım bu ıssız kalan köylerimizin fotoğrafını sizlere nasıl sunuyor efendim. Gittim gördüm çok ağladım, viran olmuş oy oy benim köyüm. Düştüm bir yana yığıldım, harap olmuş oy oy benim köyüm köy. Düştüm bir yana yığıldım, viran olmuş oy oy benim köyüm. Yar benim köyüm, benim köyüm, ıssız kalmış oy oy benim köyüm.
Selam verdim komşulara, her birinde ayrı yara. Gülen yoktur bahtı kara, harap olmuş oy oy benim köyüm köy. Gülen yoktur bahtı kara, ıssız kalmış oy oy bizim köyler. Yar bizim köyler, bizim köyler, viran olmuş oy oy bizim köyler. Çoruh küskündür Bayburt'ta, keder bitmez Erzurum'da, ağlar Kars'ta Ardahan'da, harap olmuş bizim köyler. Tarlaları basmış diken, ne süren var ne de eken. Kalktım baktım sabah erken, viran olmuş oy oy benim köyüm köy. Yar kalktım baktım sabah erken, viran olmuş oy oy benim köyüm. Ah benim köyüm, benim köyüm, viran olmuş bizim köyler, köyler. Kelkit böyle, Şiran böyle, Köse Torul zaten öyle, Gümüşhane gülsün neyle, harap olmuş bizim köyler. İhtiyarlar tek başına, düşmüş kendi telaşına oy oy. Gözyaşı damlar aşına, viran olmuş benim köyüm. Gözyaşı damlar aşına, viran olmuş oy oy benim köyüm. Yar benim köyüm, benim köyüm, ıssız kalmış bizim köyler, köyler. Ne çoban var ne de davar, muhtar köyde kaval çalar. Yıkık merek, uçmuş damlar, viran olmuş bizim köyler. İtler ürmez, horoz ötmez, bacalardan duman tütmez oy oy. Misafirler gelip gitmez, harap olmuş oy oy benim köyüm. Yar misafirler gelip gitmez, ıssız kalmış bizim köyler. Ah bizim köyler, bizim köyler, viran olmuş benim köyüm.
Kul Nuri ömrün sökülmüş, her duvardan taş dökülmüş oy oy. Kuşların boynu bükülmüş, harap olmuş benim köyüm, köyüm. Kuşların boynu bükülmüş, viran olmuş oy oy benim köyüm. Yar benim köyüm, benim köyüm, ıssız kalmış benim köyüm.